Karaciğer hem sağlık hem de yaşam kalitesi açısından vücutta önemli işleve sahip organlardan biridir. Aşırı tuzdan, şekerden ve alkolden uzak durarak karaciğer dostu besinler tüketerek karaciğerinizin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce on saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim çubuğunu açarak bize destek olur musunuz? Ispanak. Demir bakımından yüksek değere sahip besinlerden biri olan ıspanak, kan yapıcı özelliğinin yanında karaciğere iyi gelen sebze olarak da bilinir. Antioksidan özelliğine sahip bu besin, karaciğerin daha hızlı temizlenmesine yardımcı olur. Badem. E vitamini bakımından oldukça zengin olan badem, karaciğere iyi gelen gıdalar arasında en faydalı besinlerden biridir. Karaciğeri güçlendirdiği gibi daha hızlı çalışmasına yardımcı olur. Karaciğer yağlanması riskini de azaltarak, yaşam kalitenizi artırarak bu besini bol bol tüketmeyi ihmal etmeyin. Yeşil çay. En güçlü antioksidanlardan biri olan yeşil çay, karaciğere iyi gelen bitki denilince ilk akla gelenlerden biridir. Çünkü antioksidan etkisiyle karaciğerin daha hızlı temizlenmesini sağlayarak karaciğeri rahatlatır. Günde bir bardak içilen yeşil çay hem sağlığınıza iyi gelir hem de karaciğerinizin korunmasına yardımcı olur. Sarımsak. Vücudumuzun toksinlerden arınmasında oldukça yararlı olan sarımsak, bolca tüketildiğinde karaciğerdeki enzim üretimini artırır ve karaciğerin işlevini destekler. Yemeklere ekleyeceğiniz bir diş sarımsak, antibiyotik etkisinin yanında karaciğerinize de fayda sağlar. Greyfurt. C vitamini deposu olarak bilinen yağ yakıcı etkili greyfurt, özellikle bağışıklık sisteminin güçlenmesinde oldukça etkilidir. Bununla birlikte vücuttan zararlı maddelerin atılmasında görevli karaciğer, C vitamini ile desteklendiğinde daha sağlıklı çalışmaktadır. Bol bol greyfurt tüketerek karaciğerinizin temizlenmesine destek olabilirsiniz. Enginar. Son zamanlarda pek çok faydası daha ortaya çıkan enginar, karaciğer sağlığı açısından oldukça faydalıdır. Özellikle enginar yaprakları safra üretimine destek olurken aynı zamanda karaciğerin daha rahat temizlenmesine de yardımcı olur. Zerdeçal. Vücuttan zararlı maddelerin atılması bakımından oldukça faydalı olan zerdeçal, karaciğerin temizlenmesinde de yardımcı olur. Safra üretimini artırarak karaciğerlerin yorulmasını engelleyen bu baharatı yemeklerinize eklemeyi ihmal etmeyin. Bize destek olmak için lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız var ise yorum bölümünden bize ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.